Arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Bahar ve Banu Alya ile birlikte neydi kızlar? Acı cips oyunu muydu?
Evet.
Ne bunun adı?
Acı cips.
Hileli cips de diyen var. Zar atma oyunu diyen de var. Böyle değişik değişik isimleri varmış.
Zar atma oyunu. Anne arkadaşlarıma bir şey diyeceğim.
Söyle bakalım.
Arkadaşlar bak şimdi zarın hangi tarafta olduğu. Bu tarafsa abone olun, bu tarafsa beğenin. Hangi taraf arkadaşlar?
Hadi bakalım.
Hadi hadi beğenin, abone olun.
Evet arkadaşlar, bekliyoruz.
Evet, burası aboneydi, burası beğeniydi.
Acaba kim ne yaptı?
1, 2,
Bakalım bilebilecekler mi hangi tarafta olduğunu. Aa, bu tarafındaymış.
abone.
Evet, abone ol tarafındaymış. Ama siz hem abone olup hem beğenebilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi cipsimizi açalım.
Evet. Burada
Şimdi kaç tane çıkartacağız? 10 tane yeter mi ilkinde?
yok.
Anne ben kaybedeceğimi biliyorum, o yüzden acı biberi elime aldım.
Genellikle 14-15 tane koyalım.
Tamam, 14 tane çıkartalım. Ver anneciğim, ben yardım edeyim size.
Anne bak 1.
Küçükler sayılmıyor herhalde. Küçükleri Bahar götürüyor zaten arkadaşlar. 2. Aa. <laughs> Cips kavgası. 3.
Şöyle anne.
Şöyle yapalım.
Arkadaşlar bakın bunda da acılı cipsimiz var.
Evet. Bayağı da acı. Banu Alya! Abartma anneciğim.
Bir kez yine annem bizim <laughs> ağzımıza vermişti.
Evet, acı vermiştim tadına bakın diye. Bahar ve Banu Alya'nın da ağzı yanmıştı değil mi? Merak ediyordunuz kızlar. Ben de verdim size o yüzden.
Anne hani ben bir kere böyle İstanbul'da böyle yemiştim ya.
4.
Evet.
Hiç acı değildi.
Değil miydi? Hadi bakalım. Bir de şimdi bu acıyı görelim. Kaç oldu ya? Bir sayın bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane oldu. 10, 11, 12, 13, 14.
9 tane oldu. Büyük bulmaya çalışıyorum. Ya bu niye hep böyle kırılmış bu cips ya? Neyse, küçükleri de yapalım. Önemli değil. Ver anneciğim sen. Banu Alya, küçükleri yemeyin anneciğim. Çünkü hepsi öyle kırılmış. Şunları da sayalım. Yapacak bir şeyimiz yok.
Şuna koyarız.
Aynen. En büyüğüne koyacağız zaten acıyı.
Ana hayır.
Kaç tane oldu? Bahar say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16.
Tamam, 15-16 olsun. Sen cipsi bırak bakalım. Şimdi Bahar bence şunun içine dök.
Şu kadar yeter mi?
Bence biraz daha mı bol? Oo, bayağı da döktün Bahar. Bu kim yiyecek bunu? Şimdi ver bakayım, o acıyı kenara alalım. Yeter anneciğim. Şimdi ilk zarı kim atıyor?
Ben.
Taş kağıt makas yapalım o zaman.
Taş, kağıt, makas. Geldi.
Aa, Bahar yendi. Hadi bakalım at Bahar'cığım.
5,
Uuu, 5 geldi arkadaşlar.
2.
Anne diğerlerini alıyor ya.
Arkadaşlarımıza anlattık mı?
Anlattık ya anneciğim. 5 gelirse 5 tane cips yiyecek. Bu acılı da en son kalana kalacak.
Bir de arkadaşlar şöyle var. Hiçbirini mesela 2 tane kaldı diyelim. 5 geldi yiyebiliyoruz.
Evet.
Bir geldi yiyebiliyoruz. Ha, kaç gelmiş?
Al bakalım. 3, 4.
4.
Al bir de şu küçüğü al, 5. Şimdi sıra Banu Alya'da. Al bakalım Banu Alya'cığım. Acaba arkadaşlar bu acıyı kim yiyecek?
4, 6 gelir.
Bahar mı Banu? Oo, 4 geldi. 1, 2, 3, 4.
Bana kaç gelmişti?
Bahar sana da 5 gelmişti. Al bakalım Bahar'cığım, tekrar at.
3 geldi. Aa Banu Alya. Anneciğim 1, 2, 3, 4 veya üzeri gelirse bu acıyı sen yiyorsun. Bence ilk önce o cipslerinizi bir bitirin. Ya da neyse oynayın. Banu Alya'cığım at bakalım. 2. Banu Ali Bahar. <laughs> Bahar 2 tane kaldı.
Hayır hayır hayır.
Yapacak bir şey. Eğer bir gelirse kurtarırsın. 6 geldi. Bahar. Hayır onları bırak. Şu acıyı bir ye bakalım, bir görelim. Arkadaşlarına merak ediyoruz. Bu acıyı yiyebilecek misin? Onu niye yiyorsun anneciğim? Zaten acısı olan bir sürü cipsim var. Bunu ye sonra onları atarsın ağzına.
Anne ya keşke bunu...
Hayır hayır Bahar'cığım. Ne yapıyorsun? Döktün. O acıların hepsini yiyeceksin. Tamam mı?
Hayır.
Dökülen acıları da yiyeceksin anneciğim.
Şöyle.
Evet dök bakalım.
Al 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 sana bir sadakam olsun.
<laughs> Sadaka olsun diyor ya. Banu Alya çok fenasın sen. Birazdan sana acı gelebilir. Hadi Bahar'cığım. Acaba arkadaşlar yiyebilecek mi? At ağzına.
Anne su içmek var mı?
Ama komple hepsini bitirdikten sonra su içmek var. Arkadaşlar acının hepsini <laughs> soktu ağzına, şunu da at. Döktün yarısını ya. Olmaz böyle. Aa, hepsini yedi. Bütün cipsi koşuyor Bahar. Banu Alya ablan gitti. Onun cipslerini yeme, ağlar şimdi. Banu Alya şimdi ikinci tura geçiyoruz. Hazır mısın? Bahar'ın sesini duydunuz mu arkadaşlar? Yandım anam diye bağırıyor. O zaman biz ikinci tura geçelim. Arkadaşlar biz ikinci tura geçtik. Bahar gelmedi diyecektim ki sonunda geldi. Anneciğim ne yaptın? Aa, yoğurt mu yapacaksın?
Yoğurt yapacağım.
Anneciğim mayala biz de yeriz yapacaksan.
Ay, yiyeceğim.
Tabağa koysaydın keşke.
Ay.
Ne yapıyorsun? Kenarından bari ye anneciğim. Tabak getirseydin keşke. Öyle yenmez ki.
Nasıl yiyeceğim?
Tabak getir. İçine koyalım, oradan yersiniz. Banu Alya bence bu sefer acı sana gelecek. Farkında mısın?
Yok.
Ablana mı gelecek yine? Ben şimdi bolca bir acı dökeceğim arkadaşlar.
Bana gelirse yemez.
Yiyeceksin mecbur anneciğim, o zaman oynamayacaksın.
Hayır ya. Anne en güzelinden döktün ya acıyı.
En güzeline dökeceğim tabii. Tatlı gelsin ki onu yiyeyim. Bahar ne yapıyorsun kızım? Yoğurdu çorbaya çevirdi ya. Anneciğim öyle yapılır mı? Kenarından kenarından alınır yoğurt.
Anne versene biraz.
Dur hepsini koyalım anneciğim tekrardan. Bozmayalım yoğurdumuzu. Aç ağzını. Aç hepsini ye bari, bunda kaldı. Hadi bakalım ikinci tura geçtik. Zar nerede? Burada. Bu sefer de Banu Alya başlasın. Hadi bakalım Banu Alya.
Anam ağzım yandı ya. 3, 3, 1, 2,
3. 3 tane cipsin önüne al, yemiyorsunuz. En son yiyeceksiniz. Dur Bahar kaç geldi göremedim.
4. Ha bir dakika.
5 geldi.
1, 2, 3, 4, 5.
Tamam. Sıra Banu Alya'da. Banu Alya'cığım at bakalım.
Bir.
Bir geldi, şansa bak ya. Al Bahar'cığım, sıra sende. Bahar hala yoğurt yiyor arkadaşlar. Ağzının acısı geçmedi.
Aa, benim de ağzım yedim.
1, 2, 3.
3, 4, 5. Banu Alya. Eğer 2 gelirse ya da üstü gelirse yandın. Bu sefer acı sana geçti. Al bakalım.
Ya bir gelirse bana diyor.
Banu Alya'da şans var. Bir de gelebilir. Aa, 5 geldi. Arkadaşlar Banu Alya aç bakalım ağzını. Aç ağzını. Hayır, ben yedireceğim sana. Aç ağzını. Ama böyle olmaz ki Banu Alya.
Ben yemem ben.
Aç ağzını, ben sana direkt vereceğim anneciğim.
Ben yoğurdu da yerim. Aa, ablam lüp lüp yiyor.
<laughs> Anneciğim az önce yandı ya onun ağzı. Hadi.
Anne bir tur daha.
Hayır olmaz. Üstüne dökülmeyecek hiçbir şey. Bahar sade yedi.
Anne bir tur daha yapacak mıyız?
Bilmiyorum, yapalım mı?
Yapalım.
Evet.
Arkadaşlar siz de bu oyunu oynadınız mı daha önce? Bahar ve Banu Alya çok seviyor. Hatta İstanbul'a gittiğimizde kuzenleriyle oynuyorlardı. Çok da eğleniyorlardı. O yüzden biz de burada kendimiz de oynamaya karar verdik. Gel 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 gel. Banu Alya vampir gibi açtı ağzını ya.
Anne.
Ya Banu Alya. Hayır dökme, gel buraya. Aç ağzını.
Anne o kadar ağzım yanıyor ki yoğurtla cips yiyorum.
Banu Alya.
<laughs> Tamam tamam.
Biraz daha fazla acı koyacağım bak. Gel yaklaş.
Anne o zaman da ağzı yanar.
Arkadaşlar Banu Alya. Hayır, at ağzına bak. Yemeye çalışmazsan daha çok yanacak ağzın. Çiğne. Çiğne. Bir dur, daha çiğnemedin ki acı ağzına bile gelmedi. Hemen numara yapıyorsun. <laughs> Arkadaşlar şu an acı Banu Alya'nın ağzının içine şu anda işgal etmeye <laughs> başladı.
Anne bana hiç aa diye bağırmadı, ben bağırsam.
Banu Alya çünkü hemen yoğurdu buldu. Yoğurdu niye getirdin sen? Banu Alya'ya ödül oldu bu yoğurt. Senin yüzünden Banu Alya'nın ağzı yanmadı. <laughs> Ne oldu? Yanıyor mu? Su iç, su iç, su iç. <laughs> Hadi o zaman yeni tura geçelim mi kızlar? 1, 2, 3. Yeni tura geçelim. Evet arkadaşlar, 3. ve son turumuz başladı. Banu Alya hala yoğurt yiyor. Herhalde yarım kilo falan yoğurt yediler ablasıyla beraber. Şimdi bu son turumuz.
Hadi ben. Evet ilk başta ben.
Zar kimde? Bahar'da.
Oldu.
Oo, Bahar 6 geldi. 6 tane seç.
2, 4, 6.
Tamam.
Yasa.
Ver bakalım şimdi zarı Banu Ali'ye ver. Bana cips niye veriyorsun şaşkın? Banu Ali yeter artık. Bırak şu yoğurdu ya. Böyle oyun olur mu? Sürekli yoğurt yiyorsunuz. O zaman bu oyun bir anlamı kalmadı. 2. 1, 2.
Şansa bak ya.
Al şu da senin. Al bakalım Bahar'cığım. 3. 1, 2, 3. Banu Ali sıra sende. Al anneciğim. Hadi. Kızım. Aa, cipsi alıyor. Kızım zarı al diyorum. 2.
Anne ne? Anne bence bu oyunda iki çıkarsa bir hile var.
2. Anneciğim kendiniz atıyorsunuz. Al. 1. Sen elleme. 2, 3, 4. Ben vereceğim. Banu Ali sıra sende. At bakalım. Wow. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bahar. Eğer 4 veya üzeri gelirse anneciğim bu el acı biber sende. 2 geldi Banu Alya. Anneciğim 2 Kaldı gene Banu Alya yiyecek herhalde acı biberi. Al.
Hani bana yemezse ben yiyeyim mi?
Banu Alya hayır. Bak oyundan çıkarsan bir daha oynamazsın böyle oyunları. Olmaz. At.
Ama.
Hadi belki bir gelecek hadi. Sen şanslısın, bir gelebilir sana. <laughs> 6 geldi Banu Alya. Aa, onun yerine ablası yedi, dayanamadı Bahar. Yoğurdu kaşıkla hemen. Yoğurdu kaşıkla, ağzın yanmasın hadi.
Yutayım mı?
Yut yut hadi. Banu Alya görüyor musun? Bir de ablanla sürekli kavga ediyorsun. İstediğini yapmıyorsun ablanın. Sana kıyamadı, acıyı kendi yedi şu an.
Su ver, su ver.
Ağlayacak biraz. <laughs> Ya bu nasıl bir oyunmuş? Israr ettiniz diye oynattım ben sizi. Normalde işte güzel bir oyun değil. Sürekli kırmızı biber, acı biber yemek zorunda kalıyorsunuz. Bu oyunu bence bir daha oynamayalım. Oynayalım mı? Arkadaşlar ağızları yanıyor. Banu Alya az önce ağlıyordu. Zor susturduk. O zaman bırakalım bu oyunu dedim.
Anne, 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 bu videoya çok beğeni gelirse hileli cips oynayalım mı?
Yine istedi yani devam etmeyi. Tamam oynayalım. Ama çok beğeni gelirse ve yorum gelirse oynarız.
Evet arkadaşlar lütfen çok bildirim yapın, çok yorum yapın, çok beğeni yapın, abone yapın da hileli cips oyunu da gelsin.
Evet, bir de bizi çok seven Umay ve Ela vardı. Onlara da buradan öpücükler yolluyoruz.
Aa, evet.
Sizi çok seviyoruz Umay, Ela. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın.